Şimdi bu sene salatalık verimimiz iyi. Şükürler olsun iyi. Ee, satış yerlerimiz Gaziantep, Osmaniye, Adana, Mersin, Mersin, Kayseri bu civarlara Kahramanmaraş merkezimize de gönderebiliyoruz. Şimdi kışın salatalık yirmi beş lira otuz lirayken şu anda bizde iki buçuk üç lira. Fakat bizim de bir tarımdan isteğimiz var. Bize destek olsunlar. Destek olurlarsa çok teşekkür eder, memnun oluruz. Bizim Kahramanmaraş Türkoğlu salatalığımız, Kılı'da yetişen, kırmızı topraklarda yetişen salatalığımız organik ve lezzetlidir. Onun için de Ankara, İstanbul'a, Mersin'den en çok ihracat yaptığımız bölgeler olabiliyor. Yapıyoruz yani.